Ne yirmi senesi? Bu aşk öleli kaç sene oldu? Sekiz sene oldu ya.
Sen en aşağı on beş senedir o.
On beş sene olmuştur.
Aa, sen ne konuşuyorsun?
Ya o zaman
Beni de, beni de goladınız ya.
Babam öleli on sene oldu be.
Ama sen gene bir bardak verdin orada bana.
yirmi sene olmuştur ben bu içkiyi içmeyeli.
ha babanlar da yapıldı mı çok oldu o öyle yapılalı.
Sakin abla sonra kendileri geldiler bunlar ya. Balık tuttuk da, balıkları da kızarttık da. Ben kızarttım gene. Sonra
Ha.
Yavrum şimdi gene on beş yirmi senelik mesele ya.
ben gol... Beni goladan sonra gene sen bir bardak verdin gene bana orada değil mi?
Hiç be ya.
Yani.
Pek güzel yaptın ya.
Çok vermemiş değil mi? Çok kaçırma diye.
Ya şimdi bir insan içkiyi ağzı içer, bu ağzı içmiyor ki.
<laughs> Hadi boş ver gari ağzını yüzünü.
Doğru.
Ya siz niye böyle sürtüktünüz böyle?
Bak, kemiklerim unutmaz. Bir gece baledesin, dinle beni.
Bir de tahta içiyorsunuz değil mi? Bırak şimdi bunu.
Hadi gari yeter, bırak onları şimdi.
Baledesin, baledesin, telefon etsin.
Buraya çocuklar seni görmeye gelmiş.
Allah belamı versin, böyle titriyor korkudan herif. Senden, baba, böyle. Lan ne olur, kalk yürü giden beraber geldik gece.
Ha.
Aşçının evinde duruyordun.
Tata nasıl?
He?
Tata nasıl?
Biliyor musun lan? Ben babanın oğlandan korktuğunu, titrediğini o adamda gördüm. Böyle titriyor.
Şimdi gari kuzu oldun maşallah.
Ya oldu.
Analar babalar gidince.
Ee, cahillikte her şey oluyor işte.
De, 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 dede olacak, istersen olmaz.
Yakında kayınpeder oluyor.
Ee, hadi bakalım. Kızı da kızı da vermişsin satıcı,
Parayla değil ki bu iş, sırayla.
İki Ağustos'ta düğün var.
hayırlısı olsun.
Öyle Sakin abla bakalım işte nasip kısmet.
Canım ebediyen duracak yeri verecek tabii.
İşte Ramazan bayramı sonrası.
Yani.
Zamanı gelince her şey olacak.
Hayırlısı. Hayırlısı olsun. Hayırlısı.
Öyle öyle.
Hayırsızsa nasip kısmet.
Her şey hayırlı. Evet evet.
Öyle dediler. Önce gençler biliyor Sakin abla ne yapacaksın?
Olsun.
O.
Ya vakit geldi.
<clears throat>
Olacak. Ne yapacağız?
Bir şey de diyemiyorsun tabi.
Hayırlısı olsun her şey.
Hayırlısı olsun ne yapayım.